bir milyon konut amaçlı arsamızın dağılımını illere ve ilçelere göre yaptık. seksen bir ilimizde arsaların yüzde kırkını şehir merkezlerinde, yüzde altmışını ilçelerde olacak şekilde belirledik. Milletimizin istifadesine sunacağımız toplam bir milyon konut amaçlı arsamızın bazı illerdeki dağılımını da paylaşmak isterim. elli bin İstanbul'da, yüz bin Ankara'da, yirmi beş bin İzmir'de, kırk beş bin Gaziantep'te, elli beş bin Konya'da, yirmi beş bin Kayseri'de, otuz bin Diyarbakır'da, yirmi sekiz bin Eskişehir'de, yirmi üç bin Antalya'da olmak üzere seksen bir ilimizde bir milyon konut amaçlı arsamızı vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Vatandaşlarımız arzuladıkları yuvalarını faizsiz bir şekilde sabit ve uygun ödeme koşullarıyla altyapısı tamamlanmış, imar planı hazırlanmış arsalarda inşa edebilecekler. Gerekli teknik ve hukuki destekleri bakanlık olarak, TOKİ olarak istisnasız her vatandaşımıza sunacağız. Vatandaşımız hem konuta hem de konut amaçlı arsaya başvuru yapabilir. Her ikisinin de kurasına katılabilir. Şayet ikisi birden çıkarsa birini tercih ederek ev sahibi olabilir. Kura ile vatandaşımıza verilecek arsalarımızı da iki gruba ayırdık. İlk grupta üç yüz elli ila beş yüz metrekarelik alanlardan oluşan müstakil parsel şeklindeki arsalar, ikinci grupta müşterek parseller bulunuyor. Yine müşterek parsellerde hak sahiplerinin çoğunluk sağlamaları durumunda TOKİ Başkanlığımız buradaki konutları yapma hususunda da her türlü proje desteğini verecek. Bu parsellerde inşa edilecek binalar zemin artı dört beş katı geçmeyecek. Müstakil parsellerde ise hak sahipleri belirlenen proje doğrultusunda evlerini inşa edebilecekler. elli bin iş yeri içinde ilk etapta Ankara'dan Adana'ya, Erzurum'dan Diyarbakır'a, Kastamonu'dan Konya'ya yirmi sekiz ilimizde toplamda elli ila iki yüz metrekare büyüklüğünde on bin yeni iş yerini hizmete sunacağız. Bu iş yerlerimizi de üç yüz elli bin liradan başlayan fiyatlar ve iki bin altı yüz otuz üç liradan başlayan taksitlerle yüz yirmi ay vadeyle sanayicimize, genç girişimcilerimize sunacağız.